Merhaba arkadaşlar, ben Gaming TR'den Cemil. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlayacağım. Serinin adı Mod Tanıtımı. Modun adı da Spider-Man modu. İşte başlayalım modumuza. Bugün Kemal yok, sadece ben varım. O yüzden yeni bir seriye başlayalım. Hadi. Öncelikle arkadaşlar en temel olan şeyleri göstereyim. Spider Silk Coat. Arkadaşlar 4 tane ip, 2 tane gül kırmızısı boya, 2 tane mürekkep kesesiyle bir tane Spider Silk Coat yapıyoruz. Bunları ileride anlatacağım biraz sonra. Bunu sonra anlatayım. Ondan sonra evet arkadaşlar, o Spider Silk Coat'ları böyle birleştirerek bu şekilleri yapıyoruz. Böyle görün biraz. Bu şekilde. Ondan sonra şimdi şuna geçelim. Bunu arkadaşlar 3 tane demir, 2 tane altın, 3 tane de diamond'la yapabiliyoruz. Bir tane de radyoaktif spider. Şu radyoaktif spider'ın nereden geldiğini de şimdi göstereyim. Şimdi gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Bir dakika, herhalde peaceful. Evet. Lan. Ha, böyle. Bu diğer örümceklerle aynı ama biraz daha güçlü. Bunu kastı. Bunu öldürünce size çıkmadı. Bunu öldürünce size radyoaktif spider veriyor. Bunlarla da şimdi gösteriyorum. İşte bu radyoaktif spider'ı ortaya koyunca bir tane web shooter geliyor. Ondan sonra bir de şimdi buna geçelim. Ağ yapmalarına. 9 tane ipi, bir tane